İyi günler diliyoruz sevgili izleyicilerimiz. Sektörler arası yolculuğumuza tüm hızıyla devam ediyoruz. Ve bizler şu anda Samsun Atakum'da bulunan sektörün öncü firmalarından birinde Nazar Makina'dayız. Yanımızda firma sahibi Sayın Akif Öktem Beyefendi bulunmakta. Bakalım sektörlerine dair bizlere neler aktarıyor olacaklar. Merhabalar efendim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikli olarak çok teşekkür ediyoruz bizleri ağırlamış olduğunuz için. Akif Bey, sektörünüzle alakalı çalışmalarınıza az sonra kalem kalem değineceğiz. Ama onun öncesinde biraz sizleri tanımak istiyoruz efendim.
Ben 1968 doğumlu, Konya'da sektöre başlamış bir insanım. Sondajcılık olarak sektöre başladım. 1995 yılında kendi firmamı kurdum. 10 yıl kadar sadece sondaj ama Türkiye'nin bütün il ve ilçelerinde bu hizmeti verdik. 2000 yıllarında Samsun'a geldik. Burada böyle bir boşluğun olduğunu söylediler. Sonra Karadeniz'i sevdik. Burada da böyle bir alan olduğu için çalışmalarımızda burada makine ve pompa satışları olarak da hizmet vermeye başladık.
Buraya geldik ve burada kaldık.
Samsunlu olduk.
Samsunlu olduk aslında ve çok uzun yıllardan beri de sektörün içindesiniz.
Evet.
İşin ehlisiniz diyebiliriz. Bu anlamda firmanızı daha detaylı tanımak istiyoruz. Tam olarak vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir acaba efendim?
Dediğim gibi ilk başlangıç su sondaj kuyuları açmak, arazilerde çiftçilerimize verdiğimiz hizmetle arsalarımızda, daha sonra fabrikalara, resmi kurum kuruluşlar dahil, kamu alanlarında bazı sondaj ihtiyaçlarında içme suları, buna benzer yer altından makinayla kuyu açarak su alma işi. Başlangıcım bu şekilde oldu. Bu sektör bizi ilerlediğinde Samsun'a geldiğimizde pompayla alakalı işimizle ilgili montajların olduğunu gördük. Bunları da kendimiz satalım diye fabrikalardan bayilikler alarak pompa işine de girdik, makine işine girdik. Aynı zamanda bu iş suyla alakalı olduğu için binalarda, yüksek katlı binalarda şebeke sularının yükseklere çıkmadığı için hidrafor niteliğinde devam etmeye başladı. Sonra benzinliklerde yangın sistemlerinde Alanımızla alakalı olduğu için makinalaşmaya girdik. Bunun gibi suyla alakalı neredeyse artık bütün makinaları, ürünleri satmaya başladık.
Hı hı. Her noktada varız diyebiliriz o halde, değil mi?
Evet.
Peki tam olarak neredeyiz? Yani insanlar size nasıl ulaşım sağlayabilirler acaba?
Şimdi sondaj firması olarak dediğim gibi Türkiye'nin her ilinde, ilçesinde hizmet verdik. Aslında bizi arayanlar referansla iş yaptığımız müşterilerimiz tarafından tercih usulü.
Hı hı.
Gördüğünüz gibi iş yerimde, ana cadde üzerinde değil ama bize insanlar yaptığımız işlerden dolayı tavsiye üzerine telefonlarla bize kolayca ulaşabiliyorlar.
Hı hı.
20 yıllık Karadeniz'deki bu hizmetimizde bizi arayan hep bir iş yaptığımız kişinin diğer kişiye önermesi ya da bir özel kuruluşun diğer özel kuruluşa tavsiye etmesiyle gerçekleşmekte.
Hı hı.
Yani referansımız, hizmetlerimiz, yaptığımız işlerin kalitesi.
Harikasınız. Harikasınız.
Çok şükür bugüne kadar hiçbir şekilde muhalefetlik yaşadığımız, sorun yaşadığımız müşterimiz olmadı.
Hı hı.
Bu bizi çok mutlu ediyor. Hatta bunun üzerine Çarşamba'da toptan olmak üzere bir şirket daha kurdum. Orada da hizmet vermekteyiz. Merkez şubesi burası.
Hı hı.
Ve Samsun'da şunu söyleyebilirim. Karadeniz insanını biz çok sevdik. Onlar da bizi çok seviyor.
Hı hı.
Hizmet vermeye de devam edeceğiz.
Çok güzel efendim. Peki bu başarıyı nasıl elde ettiniz acaba? Çünkü takdir edersiniz ki sektörde yalnız değilsiniz. Sizi diğer firmalardan ayıran özellikleriniz nelerdir? Neden bu kadar çok yıllardan beri tercih ediliyorsunuz?
Biz bütün işleri kendi işimiz gibi. Öncelikle bu açıdan baktık. İşlerdeki müşterilerin, tüketicinin görmediği sıkıntıları, sorunları biz önceden müşterilerimize anlatarak, bu sorunları çözerek, bu sorunların üzerine giderek ve yaptığımız işi sürekli takip ederek bu şekilde sektörde bayağı bir yol kat ettik.
Hı hı.
Bunun zaten başarısını ilk yıllardan itibaren yaptığımız işlerde müşterilerimize geri dönüş yaparak teşekkür etmelerinden, önceden söylediğimiz hatalardaki sorunları yaşamadan biz bunları aldığımız önlemlerden dolayı, uyarmalarımızdan dolayı gerçekten firmamıza hem ziyaret ederek hem de diğer eşine, dostuna, arkadaşlarına veya diğer firmalara tavsiye ederek bu bizi hızlandırdı, bize de müthiş bir heyecan verdi ve işimizi hep bu kalitede sadece para kazanmak amaçlı değil, bir şeyler alırken, bu işi yaparken en iyisini yapıp müşterimizin de memnuniyetini en yüksek seviyede tutmayı hedefledik.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle.
Diğerlerinden ayıran özelliğimiz bu olsa gerek.
Yani kaliteli hizmet ve müşteri memnuniyeti sizler için en önemlisi diyebiliriz.
Kesinlikle. Müşteri hizmetleri ve takip.
Hı hı.
Yani işimizi takip ediyoruz. Bitse dahi orada pompamızı, sondaj kuyumuzu olabilecek aksaklıkları sürekli takip ediyoruz.
Bu da zaten memnuniyeti beraberinde getiriyor. Peki birkaç örnek almak istersek müşterilerinizden nasıl geri dönüşler alıyorsunuz?
Kesin.
Sondaj hususunda bazı yerlerde özellikle KuyuAçma tekniklerinde jeoloji mühendisleri tarafından bilinen bilgiler bunlar bazıları.
Hı hı.
Sorunlu yerlerde birçok firmalar bu işi yapmaktan kaçarlar. Ya da bu sorunun üzerine gitmezler. Yapılabildiği en kolay şeklinde böyle yaparlar. Biz bunu müşteriyle baştan hatta birçok yerde mücadele ettiğimizde fiyat konusunda sıkıntı yaşayıp ama kesinlikle müşteriyi bu duruma düşürmediğimiz için işimizi yapıyoruz, sondajımıza başlıyoruz, bitiriyoruz, sonuçlandırıyoruz. Sonuçlandığında müşteri görüyor bu sefer bizim bahsettiğimiz fiyat makas aralığını bize geri dönerek gerçekten haklıymışsınız, biz böyle bilmiyorduk diyerek bizi desteklemelerinden bu şekilde 5-6 tane müşterim bilhassa Samsun merkezde bizi arayarak hatta özür dileyerek haklıymışsınız diye geri dönüşlerinden bu şekilde anlıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Bu da sizleri oldukça mutlu ediyordur eminim ki.
Çok mutlu. En mutlu eden tarafı bu. Yani kendimizi ifade edebilmek, o işin doğruluğunun bu olduğunu gösterebilmek bizi gerçekten çok mutlu ediyor.
Ne mutlu sizlere efendim. Peki firma olarak gelecek hedefleriniz nelerdir acaba?
İlerideki hedeflerimiz tabii Samsun'da gerçekten şu anki itibarımızdan çok memnunuz. Bunun düşmemesi, bunun daha ileriye gitmesi, bu alanda gerçekten en üst kalitede bilhassa sondaj konusunda en üst seviyede hizmet vermeye, rakiplerimizi düşman olarak görmüyoruz ama hodri meydan diyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Gelsinler, en iyisiyiz, en yükseği biziz, en kalitesini biz yaparız. Bunu da gururla söyleyebilirim.
Bu anlamda da oldukça iddialıyız. Bizler de yolunuzun açık olmasını diliyoruz efendim.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler adına.
Teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun.